Hadi gelin burada. Eline kına yakabilirsiniz. Ama öyle bir kına olsun ki gelinin yüzüne gülücük kondursun.
Tanya nerede?
Büyükanne, Tanya ve Natasha çok yorgundu. Sabahtan beri oynuyorlardı. Ben de onları uyuttum. Burada kalmak istemiyorum. Eve gidelim mi?
Ben de kendimi iyi hissetmiyorum. Bugün olan şeyler hiç hoş değildi. Gelecekte ne olur kim bilir.
Burada kalmamızın bir anlamı yok. Bence artık buradan gitmeliyiz.
Kalmanız gerek. Bakın, burada olanları üstünüze almayın. Hepinizden özür dilerim. Ama Tanuca için siz onun ailesisiniz. Lütfen kınayı bırakıp gitmeyin. Sizden rica ediyorum. Onun için kalın. Tanuca için kalın.
Biz zaten Tanuca'nın kınası için geldik. Kızımın kınası için. Kızımızı böyle bırakıp gidemeyiz.
Sağ ol baba. Teşekkür ederim.
Raj, buraya gel. Buraya gel. Raj, neden bana yalan söyledin? Rishi ve Tanuca'nın kınası dedin. Şimdi de Abhishek ve Tanuca'nın kınası diyorsun.
Anne, bazen talih yardımcı olmuyor. Her şey ancak kaderin dilediği gibi olur. Bekleyelim, görelim, tamam mı anne? Bizim için ne planlanmış?
Aynı şeyi sana kaç kere anlatacağım? Hangi dilde, ne şekilde? Kaç kere söylemeliyim? Ben artık seninle olmayacağım. Lütfen beni ve Natasha'mı bırak, olur mu? Abhishek'le bırak. Onlar benim ailem. Lütfen bırak bizi.
Elinizi verir misiniz? Lütfen elinizi uzatın. Bu ne böyle? Elinizde zaten kına var.
Sürprizi nasıl buldun?
Bak bu aşkın rengi. Bu hiç silinmez. Ne yürekten ne elinden.
Rengi de çok koyu. Diğer kınanın rengini nasıl tutturacağız şimdi?
Hayır, görünmesin. Bu kına görünmesin. Öyle bir tasarım yapalım ki bunu örtsün, olur mu?
Peki.
Bak bu kına, bu tören, her şeyi bırakmanı istiyorum. Benim dünyama geri dön. Ben seni çok sevdim, çok sevdim Tanuca. Ama artık Rishi Singh beni ve Tanuca'nın aşk hikayesi bitti.
Eline mutlaka damadın adını yaz, Abhishek.
Tabii.
Öyle koyu yaz ki rengi iyice işlesin. Kolay kolay çıkmasın.
Onun göbek adı Rishi. Sen sadece bunu yazacaksın. Onun eline Rishi yazacaksın. Yaz kızım yaz. Abhishek yaz. Yani demek istediğim başka ne yazacaksın ki? Sonuçta kına bu. Yaz sen, Abhishek'in ağasını yaz.
Tanuca.
Rishi?
Tanuca, ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Elimi bırak.
Ama neden?
Rishi'ye gitmem gerek.
Ne?
Abhishek, elimi bırak.
Tanuca! Beni dinler misin?
Abi yapma, bari telefonunu açsaydın. Ne oluyor?
Manfred, Rishi nerede?
Ay, abim telefonu açmıyor. Nereye gitti bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Bekle Tanuca, sen nereye gidiyorsun? Beni de götür bari.
Gidelim.
Dursana, nereye gidiyorsun? Tanuca dinlesene. Nereye gidiyorsun? Tanuca! Nereye gidiyor bu?
Gitmesi gereken yere gidiyor. Abimin yanına.
Hadi çabuk, acele edin lütfen.
Nereye gitmek istiyorsunuz? Nereye götüreyim sizi?
Sadece devam edin. Size söyleyeceğim. Dümdüz gidin. Lütfen biraz daha hızlı.
Hanımefendi bakın. İlerisi orman. Oralarda yol falan da yok.
Olsun, devam edin. Ormanın içine girelim lütfen.
Hayır. Oğlum, gidelim. Benimle.
Neden duruyorsunuz?
Yola bakın. Buradan daha ileri gidemeyiz. Önümüzü kapattılar. Yol çalışması var. Bu tehlikeli olur.
Hey bayan, bayan durun.
Hanımefendi durun, durun. Bir dakika, nereye
Ne olur, ne yapıyorsunuz?
Bayan gidemezsiniz.
gidiyorsunuz?
Lütfen durun.
Bayan
Hanımefendi durun, oraya
Lütfen
beni dinler misiniz
gitmeyin.
gitmeyin, oraya gitmeyin ne olur.
lütfen?
Hanımefendi orada yol bozuk,
Oraya
Lütfen beni dinleyin
lütfen.
gidemezsiniz.
efendim, lütfen.
Rishi! Rishi!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.